Hadi uğurlar ola hadi. Çıkışlarımız o yönde değil yalnız. Bu yönde.
Bir tuvalete gitmeyelim mi ya?
Bak oğlum, sağ solu kurcalama. Sabıkalısın zaten. Bizim bebeler seni ufalamaya yer bekliyor.
Et kokuyor Özcan. Her yer et kokuyor. Nereye gitsem et kokuyor. Et kokan bu görgüsüz kabadayılara mecbur olmaktan tiksiniyorum.
Kime baktınız?
Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Çağatay Bey. Rahmetli peder, misafir rahmetle, bereketle gelir derdi. Anlamazdım. Ya cimriydi. <laughs> Eli sıkıydı. Tutar misafire pastırma çıkarırdı. Ya biz niye yemiyoruz da misafire bu kadar izzet ikram? Çağatay Bey, sizden bir ricam olabilir mi? Sordum soruşturdum. Telefonla oluyormuş dediler. Şimdi halka büyüktür. Akıllara ziyan. Tutar lafımızı dinlemeye kalkarlar. Yanlış demeyin. Telefonlarımızı bir kenara bırakalım. Hı? Açsanız şişperek çorbası yaptırdım. Yanına biberli ekmek de var. Buyurun ofisime geçelim.
Toprağım. Telefonumu versene.
Ya Allah Allah, bu benim telefonum değil ki. Vallahi kafa bırakmadınız adamda ha. Ha? Bu. Hadi kolay gelsin.
İskender Bey, sizi bilenlere sordum. Dosyalara da baktım. Dediler ki İskender kârına zararına bakar. Çıkarına uygunsa yanında durur.
Kim öyle değil ki? Yani ben öyle yanındayım, arkandayım. Düşersen sırtımda taşırım falan. İnanmam böyle laflara. Çağatay Bey, ben size para kazandırırsam beni yanınıza alırsınız. Ben niye sizin yanınızda dururum? Menfaatime uyarsa dururum. Etin kilosu kaça olmuş? Yani anlaşılmayacak bir şey yok Çağatay Bey. Al gülüm, ver gülüm.
Kaan arıyor. Dinliyorum Kaan.
Amirim, senin şu dinleme aygıtını taktım.
Heh, bak takamam diyordum.
Ama İlhan Tepeli'ye değil. İlhan'ın yanındaki fotoğrafını çektiğim adam ya da onun yancılarından birinin telefonuna taktım.
Ya ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun? İlhan'ın telefonuna dedim ya. Şart mıydı? İşimize yarayacak mı şimdi bu?
Vallahi bu herif gece İlhan'ın yanına gelmişti. Şimdi İskender'in mekanına geldi. Belli burada bir şeyler oluyor. En azından haberimiz olur.
Bana güven diyorsun yani.
<laughs> Bahar'a selam söyle amirim.
Cabbar Bey biraz...
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çağatay.
Bu benim kızım Müjde. Kızımın huyudur. Hep iş vaktinde. Nasıl denk getiriyor bilmiyorum. Böyle pat diye damlar. Kızım müsaade etsene bize.
Babamla iş konuştuğunuza göre lokantanız mı var?
Hadi kızım, hadi yavrum, hadi evladım.
Yok, biz Almanya'da spor bahis işindeydik. Devrettik, buraya geldik.
Burada mı yatırım yapacaksınız?
Buyurun.
Ne diyorsun, oturayım mı?
Babalar Müjde Hanım, evlatlarını sakınıyorlar.
Babanız babamı tanıyor mu?
Kızım.
Evlatlar da bir kenarda sıralarını bekliyorlar.
E işte bu. Ben de bunu anlatamıyorum. Ben beklemekten çok sıkılıyorum baba.
Gün gelir, herkes bir gün yerini birine bırakır. Ama bugün babanızla iş yapacağız. Devam edelim İskender Bey. Bana Cabbar'ı anlatıyordunuz.
Ha, Cabbar. Hani bazısı birine kapılmadan, birinin yanında olmadan yaşayamaz. Öyle sesim çıkmıyor sanır, duyulmuyor sanır. İşte Cabbar öyle biridir. Cengiz Han'ın has adamıdır. Başka da bir dünyası yoktur.
Peki İlhan Tepeli?
İlhan Tepeli. O cephede işleri oğlu Cihangir götürür. İlhan Tepeli senin yanında olmaz. Düzeni değişecek diye korkar.
Oğluyla araları mı bozuk?
Babam Cihangir'in babasından daha önemli olduğunu söylemek istedi.
Cihangir'le mi konuşayım?
Bence konuşun. Değil mi baba?
Öyle kızım, lazım.
Vekil harcı Cabbar ve İlhan koruyacakmış.
Yok. Cihangir koruyacak demek oluyor bu.
Cihangir kolay rakip değildir. Değil mi baba?
Öyle kızım.